Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte nasıl yapıldığını bilmediğimiz günlük eşyalara bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde nasıl yapıldığını bilmediğimiz bu günlük eşyalar nelermiş hep birlikte görelim. Boya kalemleri aslında nasıl yapılıyormuş? İşte böyle bir sürü boya partikülünü bir makinenin içinde birleştiriyoruz ve şu an herhalde kırmızı bir boya yapacağız. Hadi bakalım nasıl çıkacakmış ortaya. O delikler ne işe yarıyor? Bu delikler bu işe yarıyor. Şu an bir pastel boya mı yaptık acaba? Aa, vay be. Aslında böyle mi yapılıyormuş bunlar? Katmanlaşarak ve preslenerek böyle boya haline gelebiliyor. Oo, renklere bakın. Tüm boya kalemini şu an yapacağız herhalde. Dinozorlar nasıl yapılır peki? İşte böyle. Tabii gerçek dinozordan bahsetmiyoruz şu an. Oyun parklarında olan dinozorlardan bahsediyoruz ve gerçekten bayağı uğraş gerektiriyor. Şuna bakın. Kafayı kaç saatlerde yapabildiniz? Gözünü yapacaksın. Aa, ha, bu hareket eden dinozorlardan. Peki gözünün gerçekçiliği? Bir şey diyeceğim. Gerçekten bunun nasıl yapıldığını görmeseydim eğer bu dinozoru gerçek olarak algılayabilirdim. Herhalde film için yapılıyor bu dinozor. Dişleri, ağzı, dili o kadar gerçekçi ki burnundan nefes bile alıyor. Vay canına. Bu balon mu yoksa bir bowling topu falan mı? Labut şeklinde bir şeyler geldi. Evet. Gri boyaya boyandı. Ardından maviye dönüştü. Uf, rahatlatıcı video resmen. Pürüzsüz bir şekilde boyandı. Aşırı güzel. Sonra? Balon mu yani bunlar? Aa, sonradan balonları şişiriyor makine. Peki balonları neden şişirdiğini sorabilir miyim? Onlar paketlenmiş bir halde gelmiyor mu normalde bize? Ama bunlar herhalde içinde helyum kaplı olanlar olabilir mi? Kot pantolonları aslında nasıl yapılıyormuş, böyle mi? Ne? <laughs> Ciddi olamazsın şu an, nasıl ya? Pantolonu böyle eskitme olaylarını mı böyle lazerle yapıyoruz? İlk kez böyle bir şey görüyorum şu an. Benim bildiğim pantolon elle yapılıyordu ama ben bayağı geride kalmışım. Şuna bakın. Ateşle yaktı pantolonu. Tamam, bu işlem el gücüyle yapılıyor. Abi vallahi seni bir alkışlamak lazım. Muazzam bir iş çıkarmışsın ha. Pantolonun aşırı yakıştı. M&M'ler nasıl yapılıyor? İşte böyle yapılıyormuş. Önce minnak çikolata parçacıkları yapıyoruz. Ondan sonra onu boyamaya atıyoruz. Ve üzerine yazıyı nasıl ekliyorsun peki? Bak onu merak ettim şu an. Yazıyı eklendiğin kısmı neden göstermedin? Ay, keşke şöyle bir fabrikada çalışsam ya. Aşırı güzel olur. Vallahi hepsini yerim. Bu ne fabrikası böyle? Ha, ampullerin içindeki kısım bu. Ampuller böyle mi yapılıyormuş? Vay be. Oo, yanarlı dönerli işlemler.
Çok garip. Ay bunu 7/24 izleyebilirim ben şu an. Aşırı keyifli bir şey. Ne güzel sistemli bir şekilde çalışıyor makineler. Vay be. Sonradan da hepsinin sağlamlığını deniyoruz ve hepsi yanıyor. Peki yemeği çok sevdiğimiz noodle'lar aslında nasıl yapılıyor? İşte böyle. Ha, bir sürü noodle tanesi var. Onları paketleme alanı bu. Oo, aa, kızarttık. Renk aşırı güzel oldu bu arada. Noodle'ların böyle paketlenmeden önce kaya gibi sert halleri oluyor ya. Onu kafaya atsan kafayı yarar ya. Ay ama çok güzel görünüyor. Biz sosisli sandviçin aslında nasıl yapıldığını mı görüyoruz şu an? Un üzerine ne eklediğimize dair hiçbir fikrim yok. Bunu karıştırıyoruz ve şu an iğrenç görünüyor. Bu ne ya? Ay. Aslında sosisler böyle mi yapılıyormuş? Herhalde bu videodan sonra bir daha sosis yemeyeceğim ya. Ay. Beğenmedim hiç. Aramızda satrançta usta olanlar bir yorumlarda kendini belli etsin. O oynamayı çok sevdiğimiz satranç tahtaları ve piyonlar aslında böyle yapılıyormuş. Plastik satranç takımlarından tahtaları bu şekilde farklılık gösteriyor. Acaba plastikler nasıl yapılıyor? Bu bayağı uğraş gerektiriyormuş. Oo, bayağı törpülerle mörpülerle şekil veriyoruz. Biraz zorlu bir işmiş. Çatal yapacağız. Şu anki gördüğümüz video bize bir çatalın nasıl yapıldığını gösterecek. Garip bir demir parçasını aldık ve onu kesmeye başladık. Sonra bu şekilde bir şey oldu. Aa, garip. Sonra onu yontuyoruz. Biraz zımparaladıktan sonra ortaya nasıl bir şey çıkacak acaba? Tutma yerlerini yamulttuk. Aa, sonra hepsini zımparalıyoruz. Yani bu videoyu izledikten sonra şu an kendi çatalımı yapmak istedim. Normal mi? Lazerle yazı yazma olayı sizi de çok şaşırtmıyor mu? Şu an neyin nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bu nedir? Hamur. Poğaça falan mı yapıyoruz? Donut mu yapacağız? Kesin donut yapıyoruz şu an var ya, evet. Oo, ay, çok güzel görünmüyor mu? Ay muazzam görünüyor. Bu videoyu izlememeliydim. Hayır. <laughs> Karnım çok acıktı. Aslında yapımı çok kolay ya. Biz de evde yapabiliriz sanki. Pişiden. McDonald's'ın McNugget'ları aslında nasıl yapıyormuş? Herhalde bu videodan sonra bir daha yemeyeceğiz arkadaşlar hiçbir şey. Evet, tavuklar tam olarak öyle mi alıyor? Evet. O böyle birbirinin içine girmiş tavukları görmeseydim iyiydi. Sonra garip bir şekilde rastgele kesmişler ve onları kızartacaksın herhalde. Direkt olarak buzluğun içine koyacaksın, yapan kişi kızartacak. Tavuk sosuna mı batırdık, ne yaptık? Üzerine tavuk harcı falan mı koyduk kızarsın diye? Salami nasıl yapılıyormuş? Salami ne ya? Salaminin ne olduğunu bilmiyorum. Bakayım neymiş? <laughs> Salami aslında salammış. Gerçekten neden hiç aklıma gelmedi böyle bir şey? <laughs> Salam aslında nasıl yapılıyormuş? Sosisten sonra sanırım salam da aynı şekilde yapılacak ve ben bir daha yemeyeceğim hiçbirini. Evet, o renk ne ya öyle? Ay. Bu bildiğin sucuk ama.
Bayağı sucuğa benziyor şu an. Peki acı sos aslında nasıl yapılıyor? Acı sos hiçbir şekilde sevmem. Çünkü acı eşiğim bayağı düşük benim. Ama bu kırmızı cin biberlerden topluyoruz herhalde. Vay be. Kırmızı cin biberleri topluyoruz. Ardından büyük ihtimal kurutacağız. Evet, kuruttuktan sonra havanda falan dövmüyoruz. Ne yapıyor bunlar? Bayağı mühürlediler şu an. Oha! Bu küflenmiş. Bayağı beklettikten sonra suyla karıştırıyoruz herhalde ve orada işte değişik değişik malzemeler koyuyoruz. Tekrar un haline geldi bu. Ben nasıl yapıldığını algılayamadım vallahi bunun. Of, yemeği en çok sevdiğim cips kesinlikle Cheetos'tur ve Cheetos'lar aslında nasıl yapılıyor? Umarım bu videonun sonunda güzel bir şey çıkar çünkü sevdiğim Cheetos'lardan vazgeçmek istemiyorum. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Un koyduk, evet. Sonra Cheetos oldu, bu mudur olay? <laughs> Bu kadarsa iyi ya. Hepsini makinede sallandırıyoruz. Canım çekti. Paketlere koymak için ayırıyoruz. Ne kadar az koyduğunuzun farkındasınız değil mi? Çok az koyuyorsunuz. Yapmayın. Ardından üzerine o soslardan koyuyoruz var ya. Zaten Cheetos Cheetos yapan sosudur yani. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte nasıl yapıldığını bilmediğiniz günlük eşyalara baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.